Katliam. Ne?
Vekil Bey, sesinizi
Gel ya.
Katliam var, katliam.
yükseltmeyin.
Derxin qeyde me derxin hükûmata
Karşınızda da kamu personeli var.
Tamam,
Tamam, burası
devlet qeyda derxin.
biz, biz kimse duygu
Qeyda derxin zarî me
Yardımcı oluyoruz lütfen.
duygu sömürüsü yapmıyoruz biz.
bigirin zamana wan jî bigirin.
Bakın buyurun, yerimiz var.
Yuvası dağıtılmış bir anne var.
Bakın buradan araç girişi, yanda yerimiz var.
Bedin merî şeş meryan kuştinê ra lêxê.
Öyle duygu sömürüsü diye
Oradan buyurun.
Xestexaneyê
Bakın siz
cümleyi
boyaxiyê.
yapmıyorsunuz.
kullanmayın.
Yan tarafa buyurun. Miyiz annenize?
Tamam.
Yani رحمه دری ویدا تنانه.
Tamam varım yeridir.
چطور دولته، چطور حکومته، قربان دولت گاور آبن. چطور حکومته؟ دده ایست اره شوپه کب بنا چقاس مره کشتنه. و شوپه مکتنه، و شوپه مکتنه. ایدجی تبع برینن چکن حبسه. چکن اودا کتنه. با دولته، با حکومته. نه دولته. دولت ظلمه، دولت ظلمه. برینه عادل قربان برینه تموم عادل. عادل وأنا برا برینه عادل جلال. و چه کرمونه ونه چی دکانا خوادا بود عرفات بود. خدای و الارض نیلینی، خدای و الارض نیلینی. تو سبب اولا را نیلینی، تو سبب اولا را نیلینی. و آیلا میگی کشت. ما این هندر اردوغان هونک نابی چه کرده بود؟ نه شوپه کت سوپه سالا شوپه کت گودا. بالا رو که سبتی خوا کسی را ناتنه. قوش دام بی را تنه، قه محمد هندری بی دا تنه، قه ایشنه دا تنه. داشتو اولاد میگی استان تا داشتو مالا مخرابه کرد.
Urfa halkı bana vekillik görevi verince bunun yanında birçok sorumluluk verdi. En büyük sorumluluğu da beş yıldır adalet arayan bir anne var. Bu anne beş yıldır gözyaşı akıtıyor ve bu gözyaşının dinmesi için Urfa halkı beni meclise gönderdi. Mecliste altı yüz milletvekili bulunmaktadır. Adalet Bakanı adil olmak zorundadır. Bütün milletvekillerine eşit mesafede durmak zorundadır. Ama bütün toplum görüyor ki Adalet Bakanı burada adil olmuyor. Sadece mecliste bulunan iki yüz altmış üç vekille istediği zaman, istediği saate görüşüyor. Bu görüşmeyi sosyal medya hesabından paylaşıp teşekkür ediyor. Her Adalet Bakanlığı'nın önüne gittiğimizde Adalet Bakanı toplantıdadır. Toplantı uzun sürecek.
Ve buna dair bir dönüş yapılmıyor. Adalet Bakanı'nda bulunan herkes, Adalet Bakanı başta olmak üzere biliyoruz ki namaz kılıyor. Adalet Bakanlığı'nda çalışan çoğu başörtülüdür. İslamiyet başörtü ve secdeden ibaret değildir. İslamiyet adil olmayı emrediyor. Adaletli olmayı emrediyor. Biz haklıyız. İki buçuk yıl boyunca Urfa Adliyesi önünde nasıl nöbet tuttuysak, bu adalet talebimiz karşılık bulana kadar Ankara'da Adalet Bakanlığı'nın önünde bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Şu an iki kişiyle beraber mücadelemizi sürdürüyoruz. Ankara'da bulunan hukuk örgütleri başta olmak üzere bütün S T K'larla görüşme halindeyiz. Mecliste grubu bulunan, grubu bulunmayan bütün milletvekilleriyle danışma içindeyiz.